Her çalışan için maaş günleri bu kadar eğlenceli geçmiyor tabii. Bir de maaşı gününde ödenmeyen çalışanlar var maalesef. Ücretin gününde ödenmemesi konusu çokça merak edilen konulardan biri. Sizi daha fazla merakta bırakmadan İş Kanunu'nda bu konu nasıl ele alınmış birlikte bakalım. Ücreti ödeme gününden itibaren 20 gün içinde mücbir bir neden dışında ödenmeyen işçi, iş görme borcunu yerine getirmekten kaçınabilir. Bu nedenle kişisel kararlarına dayanarak iş görme borcunu yerine getirmemeleri sayısal olarak toplu bir nitelik kazansa dahi grev olarak nitelendirilemez. Gününde ödenmeyen ücretler için mevduata uygulanan en yüksek faiz oranı uygulanır. İşçilerin bu nedenle iş akitleri çalışmadıkları için feshedilemez ve yerine yeni işçi alınamaz. Bu işler başkalarına yaptırılamaz. Ücret konusu henüz sona ermedi. İş Kanunu'nda yer alan diğer başlıkları incelemeye devam edelim.